Göbeklitepe tarihin sıfır noktası mıydı? Yoksa unuttuğumuz bir başlangıcın son işareti mi? Mısır piramitlerinden yedi bin yıl önce henüz tekerlek yoktu, henüz yazı yoktu. İnsanlık avcı toplayıcı bir yaşam sürüyordu. Ama bir sabah Mezopotamya'nın yüksek tepelerinde insanlar taşları yontmaya, sütunlar dikmeye başladılar. Onlar kimdi ve neden bu kadar büyük bir yapıyı inşa ettiler? Göbeklitepe insanlık tarihini yeniden yazdırdı. Çünkü burada medeniyetin başlamasından önce bir medeniyetin izleri bulundu. on iki dairesel tapınak, onlarca ton ağırlığında sütunlar. Her bir taş binlerce yıl öncesinden gelen bir mesaj gibi. Ama dili çözülmemiş bir mesaj. Bazı bilim insanları buranın ilk tapınak olduğunu söylüyor. Bazıları ise çok daha eski bir uygarlığın kalıntısı olduğuna inanıyor. Belki de Göbeklitepe tanrıların değil, insanlığın ilk hafızasıydı.